Evet arkadaşlar, bugün bir Freya videosu çekeyim dedim. Sola girdim. Karşıyı görüyorsunuz. Bizi görüyorsunuz. İyi seyirler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Burada işgalcilere yer yok. Beni var eden savaşların sonunu kendim getireceğim.
Bağlantı kesiliyor. Düşman kayıp. Geri çekil.
Zafer ışıklarıyla savaşın kasvetine bir son vereceğiz.
Bağlantı kesiliyor.
Topraklarımızı kaybetmek ölümden daha acı olacak. Arkamda kanatlarımdan fazlası var.
Rakip seviye Geri çekil. İlk kan. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Zafere! Bir düşmanı katletti.
Lord'u indirelim.
İki de iki.
Lord'u indirelim.
Anlaşıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kanınızın son damlasına kadar savaşın ve bunu kazanın. Dikkat edin, düşman kayıp. Beklenen gün geldi. Savaş başladı.
Takım arkadaşın katledildi.
Dikkat edin, düşman kayıp.
Bir savaşçı olarak barış için.
Seri katil.
Yaptığım her şey Kuzey Diyarı'nın huzuru için.
Ulti kullanıma hazır.
Kılıcım ancak öldüğüm gün dinlenebilir.
Takım arkadaşın katledildi. Zafere! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Neyse.
Buraya kadar.
Kazansam da kaybetsem de bunu koyacağım yani bu videoyu. Görsünler T R server'ı ne halde görsünler yani.
Benim önderliğimde korkulara yer yok.
Adam sürekli mavimi alıyor. Dolaşım yok, mid yok. Ne bileyim.
Bana güvenin ve savaşıma katılın.
Takım arkadaşın katledildi.
Hiç yapma kanka yani. Mid mi var, dolaşım mı var? Yazık yazık yani.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Kılıcım ancak öldüğüm gün dinlenebilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi nereye ulti atayım mesela?
Takım arkadaşın katledildi.
Nereye ulti atayım mesela bak. Arkasında adam yok.
Barış için.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Böyle bitmemeli.
Düşman seri Katile bağladı. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Düşman kana doymuyor.
Burada işgalcilere yer yok.
Küfür ederdim ama biliyorum ki bir yere varmayacak. O yüzden etmiyorum yani.
Kuzey diyarının gururu olacağım.
Görüyorsunuz. T R server ne halde? Benim ligim şu an şanlı mistik. Mistik zaferden düştü buraya.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı.
iki üç gündür kaybediyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Beklenen gün geldi. Savaş başladı. Zafere!
Düşman saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Buraya kadar. İkide iki.
Aynen kardeşim. İşinize gelmedi mi sır verin yani. İşinize gelmedi mi sır verin. Oynayamadınız mı sır verin. Kolay maçlara dahil.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
İki de iki.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında.
Düşman kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Topraklarımızı kaybetmek ölümden daha acı olacak.
Ulti kullanıma hazır. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı.
Al buyur buradan yak.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Niye böylesiniz oğlum? Niye böylesiniz ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Niye böyle takımlar geliyor? Bilen var mı kardeşim ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Kanınızın son damlasına kadar savaşın ve geri
Yıkıldı. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Saldırı altında. Düşman kendini aştı. Düşman iki kuleniz saldırı altında. Bozgu.
Kanka neden oynuyorsunuz bu oyunu mesela? Oynamayın mesela. Ne gerek var yani? Oynamayın, zaten oynayamıyorsunuz yani. Oynayamıyorsunuz zaten yani. Ne gerek var oynamanıza ya? Boşuna benim onun bunun hakkına giriyorsunuz ya. Ne gerek var ya? Oynamayın ya. Oynamayın, Allah için oynamayın ya. Yeter daha, bezdim ya. Yeter ya. Bu ne ya? Bu ne ya Allah için ya? Bu ne ya? Bu ne? Biri bana bunu açıklasın, desin ki şu sebepten dolayı kaybediyorsun desin ya. Bu ne ya?